Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda narsistik kişilik bozukluğu nedir? Belirtileri ve tedavi yöntemleri nelerdir? Bu gibi soruların cevabına ulaşmış olacaksınız. Hazırsanız hadi başlayalım. Narsistik kişilik bozukluğu nedir? Önce onu bir inceleyelim. Kendilerini aşırı derecede beğenen, herkesten üstün gören, sürekli ilgi, beğeni ve onay bekleyen kişilerdir. Narsist kişilik bozukluğu olan kişiler kendilerine hayranlık duymak için derin bir ihtiyaca sahiptir. Çoğunlukla ben merkezcidirler. Narsistik kişilik bozukluğuna sahip kişiler kibirli ve kendini beğenmiş görünürler. En güzel, en yakışıklı ve en başarılı kişilerin kendileri olduğunu düşünürler. Sürekli olarak kendileriyle meşgul olmaları başkalarını görmezden gelmelerine ve küçümsemelerine neden olur. Narsistik kişilik bozukluğu olan kişiler yoğun bir sevgi ve ilgi beklentisi içindedir. Bu nedenle çok çabuk hayal kırıklığına uğrar ve incinirler. Bu kişilerin benlik saygısı dışarıdan gelen ilgi ve onayla sağlanır. Eleştiriye kapalıdırlar, sürekli övgü beklerler. Narsistik kişilik bozukluğu ismini Yunan mitolojisindeki kendi yansımasına aşık olan Narkissus'tan almıştır. Narsist kişileri anlatan birçok filmde de aynalar kullanılır. Bu aynalar kişinin kendine olan hayranlığını sembolize eder. Bu kişiler kendilerinden emin ve sağlam görünmelerine rağmen düşük bir öz saygıları vardır. Bilinçsiz bir şekilde kendilerini değersiz hissederler ve kendilerinden şüphe duyarlar. Narsist kişilerin beklenti ve istekleri karşılanmadığında öz saygıları düşer. Bu nedenle bunalıma girebilirler. Peki narsistik kişilik bozukluğunun nedenleri nelerdir? Birazcık bundan bahsedelim. Narsistik kişilik bozukluğunun nedenleri henüz tam olarak bilinmiyor. Özbenlik psikologlarına göre narsist kişilik bozukluğunun temelinde kişilerin çocukluk döneminde gerçek dünyanın düş kırıklıklarıyla yeterince karşılaşmamaları yatıyor. Anne babanın çocuğun özelliklerini aşırı yüceltmeleri de narsistik kişilik bozukluğunun oluşumuna sebep olabiliyor. Genetik ve çevre faktörlerinin yanı sıra erken yaşam deneyimleri de narsistik kişilik bozukluğunun nedenlerinden sayılabilir. Peki narsistik kişilik bozukluğunun belirtileri nelerdir? Gelin birlikte inceleyelim. Muhteşemlik narsizmin en belirleyici özelliklerindendir. Bu kişiler kibir, büyüklük ve gerçekçi olmayan bir üstünlük duygusuna sahiptir. Narsist kişiler benzersiz veya özel olduklarına inanırlar. Sıradan veya ortalama şeyler için fazla iyi olduklarını düşünürler. Yalnızca yüksek statülü insanlarla ilişkilendirilmek isterler. Bu kişiler herkesten daha iyi olduklarına inanırlar ve hiçbir iş yapmadıklarında bile bu şekilde tanınmayı beklerler.
Çoğunlukla başarıları ve yetenekleri hakkında abartılı veya yalan söylemlerde bulunurlar. Kibirlidirler. Sınırsız başarı, güzellik, güç ve ideal aşk fantezileri vardır. Özel ve benzersiz olduklarına, sadece eşit düzeydeki insanlarla ilişki kurabileceklerine inanırlar. İnsanların kendilerine hayranlık duymalarını isterler. Bu onlar için yoğun bir ihtiyaçtır. Başka insanları kendi amaçlarına ulaşmak için kullanabilirler. Empati eksikliği vardır. Başkalarının duygularını veya isteklerini önemsemezler. Başkalarını kıskanır veya kendilerinin kıskanıldıklarına inanırlar. Biraz da narsistik kişilik bozukluğunun teşhisinden bahsedelim. Çeşitli platformlarda uygulanan narsistik kişilik bozukluğu testi ile bu teşhisi koyamazsınız. Bunun için en sağlıklı yöntem uzman bir psikiyatrla görüşmek olacaktır. Narsist kişiler özbenliklerinin zedelendiğini düşünürlerse tedavi olmayı kabul etmeyebilir veya yarıda kesebilirler. Peki narsistik kişilik bozukluğunun tedavisi nedir? Narsistik kişilik bozukluğu için net bir tedavi yöntemi olmasa da terapiler iyileşmek için yardımcı olabilir. Bu terapilerin amacı kişinin zayıf özgüvenini geliştirmek ve gerçekçi beklentiler oluşturmaktır. Narsistik kişilik bozukluğu için herhangi bir ilaç yoktur. Ancak depresyon ve kaygıyı azaltmak adına psikoterapistler bazı ilaçlar önerebiliyor. Narsistik kişilik yapısı çocuğun benlik algısının veya anneyle ilişkisinin şekillendiği dönemde temeli atılan bir durum. Genellikle çocuğun yok sayılması fakat yok saymanın aşırı bir ilgiyle kompanse edildiğinde gelişen bir problem. Öte yandan duygularını saklayan ebeveyn tutumları da burada önemli bir etken. Çocuk ailesinin onu görmesi, varsayması pahasına kendinden, duygularından vazgeçer. Mış gibi olmaya başladığı zaman da bu zamandır. Dolayısıyla kendisini çok değersiz ve aşağı hisseder. Ve bu duyguları ailesinin kendisine yaptığı gibi kompanse ederek herkesten yüksek ve ayrıcalıklı hissetmeye başlar. Artık tek derdi görülmek, sevilmek, varsayılmaktır. Tüm yaşamını bunun üzerine kurgular. Tabi bu arada kendisi de duygularından uzaklaşmayı öğrenmiş, varlığını ve değerini sürekli biçimde diğer insanlar üzerinde sınar olmuştur. Hatta bazı durumlarda diğerlerinin zayıflıklarından beslenir hale gelmiştir. Başkalarının zayıflığı kendisini güçlü ve büyük hissetmesinin bir yoludur. Narsist kişilik bozukluğunun tedavisi oldukça zordur. Narsistik yapı kendisini değerlendirmekten ve duygularını tanımaktan uzaktır. Ayrıca narsistler yüzeyseldir ve hazza yöneliktir. Oysa terapötik süreç kendini anatomi masasına yatırmaya benzer. Ağır travmalarla yüzleşmek, kendinizden sakladığınız duyguları fark etmek gibi cesaret isteyen bir yolculuktur kısacası.
Narsistik kişiliğin en temel özelliklerinden biri ise eleştiriyi kabul etmemektir. Hatanın hep diğerlerinde olduğunu düşündüğünden sorumluluk almaktan kaçınır. İncinmiş benliği, aile, çocuk gibi tüm değerli şeylerden vazgeçmesine neden olabilir. Narsist kişiler terapiste gitmeyi reddeder. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın, sevgiyle kalın, görüşmek üzere.